Etkinlik yaptırmışlardı.
Evet arkadaşlar, Yusuf'u tebrik ediyoruz. Bize canlı canlı basit bir elektrik devresi gösterdi. Evet. Haydi sorularımıza bakalım. İlk sorumuz Emine Revna'ya gelsin. Emine Revna, doğru mu yanlış mı oynuyoruz? Bağlantı kablosu kopuk olan devrede ampul ışık vermez diyor. Doğru mu?
Doğru.
Yanlış mı? Doğru değil mi? Evet Cemile Bahar hoş geldin. İkinci sorumuz Ali Deniz'e gelsin. Pili tükenmiş bir devrede ampul ışık vermez. Ali doğru mu? Tükenmişse Ali.
Öğretmenim mikrofonum biraz ses açılıyor da.
Tamam. Pili tükenmişse ne oluyor? Devre tabii ki de ne yapmaz?
Doğru. Vermez.
Vermez. Devam edelim Aybüke ile. Aybüke, bir elektrik devresinde birden çok ampul bulunamaz diyor. Doğru mu sence?
Birisinin sesi açık bir şey var. Arkadan bir ses geliyor, sesin neredeyse hiç gelmiyor.
Tamam, sen beni duyabildin mi?
Çok az yani.
Ali sesini kapatabilir misin?
Gene o.
Ali Deniz sesi kapatalım.
Tamam.
Herhalde Ali'de bir sıkıntı var. Evet. Buyur Aybüke.
Bir elektrik devresinde birden fazla ampul bulunamaz diyor.
Birden çok ampul. Ne dersin?
Doğru mu derim acaba?
Yani iki tane ampulü devre yapamaz mıydı Yusuf mesela?
Yapardı sanki.
Yapardı. O zaman bu yanlış değil mi?
Yapar. Evet.
İstediği kadar pilinin yettiği kadar ampul koyabilir.
Bu hangi kitap?
Evet.
Bu hangi kitap öğretmenim?
Efendim?
Bu hangi kitap?
Bu ödev yaprakları.
Hı. Öğretmenim bir de ben dersin sonunda size bir şey gösterebilir miyim?
Olur, olur. Timuçin, anahtarı açık olan devrede elektrik enerjisi geçişi olmaz diyor. Doğru mu Timuçin?
Hayır, yanlış.
Şimdi anahtar açıkken mi elektrik geçiyor, kapalıyken mi?
Aa, kapalıyken.
Kapalıyken, açıkken geçiş olmaz. O zaman bu doğru, değil mi? Anlaştık mı? Bak, kapalıyken geçiyor. Açıkken ne yapamayacak? Elektrik geçemeyecek. Dolayısıyla doğrudur. Evet Selim. Evlerdeki prizler bir elektrik devresinin elemanı mıdır? Prizler.
Evet, Cemile ve Ezgi hoş geldiniz.
Doğru.
Selimciğim. Arkadaşlar, evet doğrudur. Evlerdeki prizler ne görevi görür? Anahtar görevi görüyor değil mi arkadaşlar? Kapattığımızda aslında biz diyoruz ya, ışığı aç diyoruz ya. Aslında anahtarı ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. O bir anahtar Ece. Onu kapattığımızda ışık yanıyor. Devam edelim. Evet, çok çok basit bir soru geldi. Ecrin Ece, bu ne?
Öğretmenim pil.
Görevi ne?
Görevi ampul çalıştırmak.
Ne yapıyor? Pil bizim devremize ne veriyor?
Elektrik veriyor çalışması.
Elektrik enerjisi veriyor değil mi? Evet.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Akım sağlıyor. Efendim?
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Yusuf buyur.
Öğretmenim ben üçüncüsünü yapabilir miyim?
Gelecek sıra zaten sende. İki.
Öğretmenim.
Buyur Ecrin Ece.
Benim yarın bursluk sınavım var.
Öyle mi? Hadi hayırlısı.
Okulda. Onda.
Evet.
Şanslar.
Bak şimdi öğrencimin biri mesaj atmış. Sizden sonra dersleri var 5'te. Hocam ben derse gelemeyeceğim, setteyim yazmış.
Ne?
Setteymiş. Oyuncu da kendisi. Reklam filmlerinde, dizilerde falan oynuyor. Ben setteyim, yetişemeyeceğim yazmış. Evet.
Öğretmenim benim de bir arkadaşım Coco Corsma işte hani çikolata topları var ya adını bilmiyorum.
Evet.
İşte onun reklamına girmişti. Oynamış.
Evet, güzel. Arkadaşlar Yusuf ne bu?
Öğretmenim üçüncüsü mü?
İkincisi.
Ha, ikincisi ampul.
Ne iş yapar kendileri?
Öğretmenim ampul devreyi şey yapar yani. Nasıl desem?
Elektrik enerjisini neye çevirir?
Işığa çevirir ve yanar.
Evet, ışık enerjisine çevirir ve etrafı aydınlatır değil mi? Evet, geldik Ece'ye. Ece, bu gördüklerin ne? Ne diyoruz bunlara Ece?
Kablo. Kablo.
Bağlantı kablosu. Ne yapıyordu Ece bunlar?
Bağlantı kablosu.
Heh. Elektriği taşıyor değil mi? Elektriği devrede. Elektriği taşıyan ne? Bağlantı kablosu.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam. Üzerinden akım geçiyor. Söyle.
Öğretmenim bu krokodil kablo olabilir mi? Krokodil ucu böyle şey.
Bak orada var zaten krokodil.
Aynen.
Aynen. Devam edelim. Geldik Ezgi'ye. Ezgi, bu gördüğün şekil ne?
Anahtar.
Anahtar. Ne işe yarıyor Ezgi anahtar?
Ampulü açıp kapatmaya.
Ampulü mü açıp kapatıyor yoksa?
Ha, ışığı yani.
Evet. Anahtar ne yapıyor? Devreyi açıp kapatıyor. Dikkat, ışığı değil. Devremizi açıp kapatıyor. Anahtar açıkken elektrik geçmiyor. Anahtar kapandığında ancak elektrik geçiyor. Tamam mıyız?
Tamam öğretmenim.
Evet. Devam edelim. Arkadaşlar Cemile Bahar'a geldik. Cemile Bahar, sence ilk devre çalışır mı?
Öğretmenim çalışıyor çünkü bir sıkıntı yok. Anahtar kapalı ya da doğru bağlamış gibi.
Evet, değil mi? Her şey doğru yapılmış. Doğru değil mi? Evet. Her şey doğru yapılmış. Emine Revna, sence ikincisi çalışır mı? Sesimizi açalım Emine.
Çalışmaz.
Niye? Sıkıntı nerede?
Çünkü kablosu kopuk.
Evet, kablo değil mi? Pile değmemiş. Bağlantı kablosu kopuk.
Aynen.
Ali, sence üçüncüsü çalışır mı?
Öğretmenim,
Çalışmaz değil mi Ali? Neden?
Evet, çalışmaz. Çünkü o anahtar yok.
Bakın iki kablo da aynı uca gelmiş. Doğru mu?
Çünkü evet, evet,
Duya tek taraflı bağlanmış. Buna duy diyorduk.
evet, bir de anahtar yok.
Anahtar olmaması çok sıkıntı değil Ali Deniz. Neyi yanlış yapmışlar? Pilden çıkan iki kablo da ampulün aynı tarafına geliyor. Gördün mü?
Gördüm.
Tamam. Sesimizi kapatalım.
Öğretmenim.
Sıkıntı var bugün seste. Efendim Yusuf.
Öğretmenim bizim öğretmen öğretti de siz paralel bağlama ya da seri bağlamayı öğretecek misiniz?
Eğer müfredatta varsa anlatacağız.
Bizim öğretmen onu. Bilmiyorum.
Müfredatta yoksa şu an vermeyeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Selim, alttaki devremiz çalışır mı? Elektrik verir mi?
Evet.
Selim dikkat et. Neyi açık duruyor şu anda?
Hayır vermez, vermez.
Anahtar açık değil mi? Mesela Timuçin, diyelim ki akım buradan çıktı. Elektrik akımı. Buraya geldi. Aha, köprü açık. Nasıl atlayacak? Buradan zıplayacaklar mı havada? Hayır. Dolayısıyla karşıya ne yapamayacaklar? Geçemeyecekler. Çünkü köprü açık. Hiç Haliç Köprüsü'nü gördünüz mü? Haliç böyle açılıyor köprü.
Gösterir misin?
Evet. Öğretmenim. Gördük.
Evet. Arkadaşlar göstereyim hatta. Gösterir misiniz dediniz.
Hayır ya.
Dikkatle bakalım.
Haliç Köprüsü diye bir yere geçti mi? Öğretmenim
Öğretmenim Google'a bir şey olmuş.
ben görmedim ama bir tane
<laughs>
Arkadaşlar bakın görsellerde gösteriyorum. Bakın Haliç Köprüsü şu an açık durumda, gördünüz mü?
Bakalım.
Arabalar geçebilir mi?
Öğretmenim ben biliyorum, görmüştüm. Bu ne öğretmenim ya?
Evet. Bakın köprü açık.
Öğretmenim arabalar böyle vız vız arı gibi uçarlar, kanat takarlar.
Evet arkadaşlar, dolayısıyla şimdi akım buraya geldi köprüye kadar. Zıplayıp mı geçecek? Geçemeyecek. Niye? Köprü açık. Köprünün ne olması lazım?
Öğretmenim.
Olması lazım.
Öğretmenim.
Evet, bir normal Haliç Köprüsü yazar mısınız?
Anlayamadım Selim.
Normal Haliç Köprüsü yazar mısınız?
Haliç Köprüsü'nün normal halini de gösterelim. Bak normal hali, işte bu açık hali. Normal hali. Bak normal hali şu.
Haliç Köprüsü.
Şu normal hali gördün mü Selim?
Öf.
Bak şu ortası var ya. Bu orta kısım açılıyor. Şu iki
Evet ama ben onu demiyorum. Başka bir tane Haliç Köprüsü var.
Haliç Köprümüz bu.
Başka bir tane daha var mı?
Birinci Haliç, ikinci Haliç var ama bizim için Haliç Köprüsü bu. Üzerinden yol geçen Haliç Köprüsü.
Öğretmenim. <clears throat> Siz en uzun köprüyü biliyor musunuz?
Yani bilmiyorum hangisiymiş?
Çanakkale.
Efendim?
Çanakkale.
Hangisiymiş?
Öğretmenim şimdi şöyle yazın.
Çanakkale Köprüsü.
Çin'deydi herhalde değil mi?
Evet, şimdi.
Çin'de diye hatırlıyorum.
Ama öğretmenim Google'a şunu yazın çıkacak.
Sen söyle bize.
Öğretmenim İngilizce bilmiyorum. Belki yanlış söylerim.
He. Peki devam ediyoruz. Devam.
Öğretmenim yazdım chat'e.
Çete attın.
Ne? Bize niye atmadın?
Attım.
Kumsan Köprüsü. Kumsan.
Kaç yani?
Evet.
Bakalım bu Kumsan Köprüsü. Hadi bakalım.
Yazınca çıkıyor öğretmenim, çok uzun. 168.400 metre mi ne? 800 de olabilir.
Orada. Uf, o ne ya?
Yalnız o İngilizce'de Çince olma ihtimali daha yüksek.
Bence de.
Latince yazılışları da var onların.
Öğretmenim konuşacağım.
Bakalım Kumsan Köprüsü.
Konuşacağım.
Danyang yazıyor, ona basın öğretmenim.
64 kilometre.
Evet.
Arkadaşlar buradan çıktığımızı düşünürsek Kocaeli'ye kadar köprü.
<laughs>
Ömer bir fotoğrafını gösterir misiniz? Ne?
Bakın şeyden bakalım arkadaşlar, haritalardan nerede yer alıyor bu Kumsan Köprüsü?
Ha, haritalar daha iyidir doğru.
Arkadaşlar köprüyü görebiliyor musunuz? Dünya
Öğretmenim köprü 3 ilden geçiyor diyebilirim.
<laughs>
Öyle.
oy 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 arkadaşlar köprüye bakın.
Öğretmenim
Öğretmenim bir şey soracağım. Yani şu turuncu yerler köprü mü?
Hayır bak şu ince yol var ya, o köprü.
Danyang yazıyor.
Danyak yazıyor, gördün mü?
Danya.
Ne zaman bitiyor?
Konuşan.
Bitmiyor.
Hemen bir şuradan fotoğraflarını gösterir misiniz?
Arkadaşlar tabii ben bayağı bir küçülttüm.
Çin'de arkadaşlar yol tarifi alalım mı? Evet.
Öğretmenim sanırım biz kayboluruz gidersek. Bu haritadan alıp gidersek.
Arkadaşlar gerçekten ilginç. Gerçekten ilginç. Bu arada tabii Çin'in ne kadar ne kadar büyük olduğunu görüyoruz.
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Bakın küçültüyorum, küçültüyorum. Hala Çin.
Güney Kore. Öğretmenim yok. Güney Kore var, Kuzey Kore var, Japonya var.
Arkadaşlar bakın 1,5 milyar kişi yaşıyor burada Çin. Yok artık daha neler.
<laughs>
Öğretmenim Türkler cidden Çin'de hep yenilmiş.
Evet.
Öğretmenim bir resimlerini gösterir misiniz?
Efendim, neyi?
Köprünün. Köprünün resimlerini.
Ne?
Köprünün resimlerine bakalım. Köprü.
Öğretmenim ama Çin en geniş ülke değil. Üçüncü, dördüncü falan.
Bakın değişik değişik.
O neydi?
Öğretmenim en büyük ülke Rusya olması lazım.
Öğretmenim.
Ondan sonra Kanada sanırım.
Bakın köprünün haline bakar mısınız?
Öğretmenim
Öğretmenim.
Vay ya ne?
Bu 8 yılda bitmez bence.
Mük. Mük öğretmenim hepsi mük.
Şeye benziyor değil mi? Hani bu Luna Parklarda var ya.
Ha evet öğretmenim ona benziyor biraz.
Aynen.
Roller coaster'a benziyor aynı. Arkadaşlar bakın.
Öğretmenim
Öğretmenim.
Bence burası park.
bence bunlara hiç mola vermelerine gerek yok.
buna bakın ya.
Zaten oyun gibi bir yoldan geçiyorlar.
Öğretmenim.
Gerçekten arkadaşlar gerçekten uzunmuş.
Öğretmenim kaç gün sürer tahminen burayı geçmek?
Haydi devam edelim. Çete yazıyoruz cevapları efendim. İlk sorumuz geldi. Buyurunuz.
Bana gelmedi ki.
Öğretmenim tabela sorusu sordunuz mu? Hiç sormadım.
Yok yok sormadım henüz. Haydi bakalım. Evet sorumuzu dikkatli okuyalım değerli arkadaşlar. Bakalım soruda bizden ne istenmiş? Olmazsa devreye elektrik enerjisi sağlanamaz. Olmazsa etrafa ışık yayılamaz. Olmazsa enerji taşınamaz.
Ben de
Yusuf dikkat.
Nasıl?
Ha bir dakika, yerlerini değiştirmişler arkadaşlar, dikkat. Arkadaşlar dikkat.
Aa evet.
Yerlerini değiştirmişler. 3.
Aa öğretmenim.
Dikkat, hemen D'ye atlamayın. Aynı sırayla vermemişler. Bakın üçgenimiz pil değil mi?
Evet.
Karemiz ne?
Karemiz ampul.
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 Yuvarlağımız ne?
Bağlan.
Anahtar bağlantı kablosu.
Evet. Arkadaşlar burada bir yanlışlık yapılmış sanki ya. Değil mi?
Aynen öğretmenim.
Öyle olmazsa enerji devrede saçma.
Direkten kandırmışlardır.
Arkadaşlar burada yanlış yapmışlar. Neden? Çünkü burada arkadaşlar şıklar karışmış. Bununla diğeri yer değiştirmeli değil mi?
Ay öğretmenim burada
Evet.
Evet. Sizin kitabınızda doğru olabilir. Evet, basit bir elektrik devresinin çalışma şartları ile ilgili aşağıdaki hangisi yanlış?
Basit bir elektrik devresi.
Aferin Ece.
Öğretmenim, birinci sorunun cevabı ne?
Efendim? D şıkkı yapmışlar ama yanlış. D'de şıkların yeri değişmesi lazım. Evet. Arkadaşlar bu sorumuzda neye dikkat etmemiz lazım? Anahtar kapalı olduğunda ışık vermez demiş. Hayır. Tam tersine anahtar kapalı olmalı ki sistem devre ışık versin. Buyurun efendim. Diğer sorumuz. Gösterimin doğru olabilmesi için hangi iki kavram yer değiştirmeli?
İki kavram mı?
Evet. Aferin Ece. Haydi bakalım.
Öğretmenim gönderiyorum bir dakika.
Kolay bir soru. Evet, gönder gelsin. Kolay bir soru. Evet, Ezgi, Aybüke, Timuçin. Evet.
Öğretmenim ben bir tane rakam attım ya. Aklım karıştı. O yüzden o rakamı attım. O rakamı yok sayın.
Tamam. Arkadaşlar bakın burada neyi karıştırmışlar? Pille anahtarı karıştırmışlar değil mi Selim?
Öğretmenim bu yanlışlığa göre bir devre oluşsaydı eğer ona gerçekte anahtarı çıkarsaydık hiçbir şey çalışmazdı.
Dolayısıyla evet arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. <coughs> Hangisi <coughs> yanlış yapılmış?
Helal.
<coughs> Hangisi çok kolay olmuş değil mi?
Aynen.
Öğretmenim bir dakika.
Ben öğretmenim zaten bir tanesini yapınca aha
Bayağı basit ya. Bu kadar basit olamaz.
Evet. Arkadaşlar üçgen çalışmaz mı üçgen?
Ama
çalışıyor.
çalışıyor.
Çalıştı değil mi? Dolayısıyla üçgen yanlış verilmiş. Evet. Hangisi bulunması şart değildi arkadaşlar? Aferin.
Öğretmenim çete mi atalım?
Evet, çete atıyoruz. Evet.
Hayır, direkt böyle görüntüden öğretmenin yüzüne fırlatıyoruz şıkkı böyle.
Aferin.
Kağıt yapıyoruz. Uçak yapıyor, öğretmene yolluyoruz böyle.
Evet arkadaşlar B şıkkı olacak. Anahtar olmasa da olur.
Öğretmenim o ne biçim anahtar?
Değişik bir anahtar. Buna göre öğrencinin yanıtları hangisi gibi olabilir?
Fare kapanı gibi öğretmenim anahtar.
İlki yanlış olacak. Nokta nokta elektrik enerjisinin devrede taşınmasını sağlar. Yanlış olacak. Bağlantı kablosu olan şıklar olamaz. Dolayısıyla B ve C şıkkı gitti mi?
Evet.
Kare elektrik enerjisinin ışık enerjisinin dönüşümünü sağlar. İkincisi ampul olan şıklar da gitti mi?
Ampul tabii ki. Evet.
Gitti.
Evet.
Evet arkadaşlar ne kaldı geriye?
D.
D şıkkı kaldı.
Evet.
Doğru.
Evet doğru.
Evet değerli arkadaşlar bu soruyu da bugünü tamamlayalım. Buyurun efendim. Sonra bir tane Tadelle sorusu gelsin bakalım.
Ben bir göstereceğim.
Evet.
Öğretmenim size böyle hep her zaman Zoom'dan mı yaptınız? Yani koronadan önce bile Zoom'dan mı yaptınız?
Ben mi?
Evet.
Öncesinde yüz yüze ders yapıyordum. Ama şimdi arkadaşlar herkes farklı farklı yerde. O yüzden ne yapmamız lazım? Evet. Anca bu şekilde bir araya gelebiliriz.
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Evet. Arkadaşlar sorumuza bakalım. Hangisi doğru verilmiş? K çalışır mı arkadaşlar? Çalışmaz. Sebep ne?
Öğretmenim anahtar açık.
Anahtar açık.
Elektrik böyle uçuracağım.
Açık.
Evet. L çalışır mı arkadaşlar?
Çalışmaz.
Hayır öğretmenim, ampulün iki ucuna aynı bağlanmış.
Bu ampulün iki ucunu aynı yere bağlamış.
Aynen. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı.
Burada farklı.
Şimdi arkadaşlar hızlı olan kazanacak.
Ben bir şey gösterebilir miyim?
Efendim.
Ben bir resim gösterebilir miyim?
Göster sonra Tadelle sorusu gelecek. Hadi bakın.
Öğretmenim bir benim ekranıma bakar mısınız?
Gördüm ampulünü.
Çok güzel.
Evet. Aybüke yaklaştır bakalım. Vay. Neler neler yaptı.
Bakayım.
Neden sadece siyah beyaz?
Oy, oy, oy.
Onun yani kara kalem deniyor buna. Neden kara kalem?
Vay.
Öğretmenim bilsem ben yani eğer o sınavı kazanabilirsem ben bilsemin resim şeyine gideceğim.
Ben de
Ya işte, o şeyine gideceğim işte.
Hı hı.
Orada da sadece kara kalem kabul ediyorlar. Ben de resim öğretmenimle bunu şey olarak yaptım. Bu da benim ödevimdi.
Çok güzel. Bir kitap var. Bir resim kitap, onu aldın mı?
Ya bir yol uğraşsam yapamam.
Ha, ne kitabı?
Bilsem resim çizimleri için bir kitap var. Nasıl resim çizilmeli diye. Hiç gördün mü o kitabı? Ben sana onun resmini atayım.
Almış.
Benim kızım var mı?
Evde varmış sanırım.
Tamam. Çünkü orada perspektifi anlatıyor. Bazı şeyleri anlatıyor.
Bizde anne var mı yok?
Herhalde ona dikkat ediyorlar.
Öğretmenim bizde yokmuş ama öğretmen de var. Siz gene de yollayabilirsiniz.
Ben bir göndereyim, belki işine yarar. Tamam mı?
Aynen ben büyük ihtimalle yarar.
Peki. Arkadaşlar Ece mi gösterecek bir şey?
Hayır göstermeyeceğim. Ben okulun en iyi resim sınıfın en iyi resim yapan kişisi seçildim.
Tebrik ederiz. Resimlerini gördük canım. Maşallah.
Ben onu
Ben
Evet.
öğretmenim ben okul birinci seçildim.
arkadaşlar resmini gösterebilir miyim?
Tadelle sorusu geliyor. Hızlı olan
Gelsin.
Ben okulun
Tamam, göster Selimciğim hadi.
Öğretmenim ben resimde okulun en iyi çizer.
Öğretmenim çok zor olmasın ne olur.
Maşallah. Çok basit. O yüzden hızlı olan kazanacak.
Öğretmenim bildiğimizlerden yapalım.
Çok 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 rahat bileceksiniz. Resim zaten direkt anlatıyor.
Öğretmenim o zaman eğer bildiklerimizden böyle kolay olacaksa Yusuf'un olmadığı, Yusuf'un ve Güneş'in olmadığı bir gün yapalım.
Çok hızlı olan kazanacak. Selim'den geliyor.
Öğretmenim bakın.
Wow. O ne? Şey mi o? Demir adam.
Demir Adam. Iron Man.
Iron Man mi yaptın?
Evet.
Böcek adam.
Çok güzel. Evet. Haydi.
Ölüm.
Taner'le sorusu geliyor. Beni pinledin mi? Pinle beni ve gör soruyu.
Pinledim hocam.
Arkadaşlar çete ilk yazan.
Göremiyorum.
Bir deyim bakın ne yapıyor? Deyim. Makla mekle bitecek bir deyim.
Su bileyim. Neyle neyle bitecek?
Makmekle biter değil mi deyimler?
Ha.
Mak, şunu yapmak, bunu etmek.
Galiba kedi ayağını ısırmaya hazırlanıyor. Öğretmenim galiba kedi ayağını ısırmaya hazırlanıyor.
Dikkat! Kediye ne yapmışlar?
Kediyi kör etmişler.
Ya öyle bir deyim yok.
Ha tamam gördüm.
Timuçin, Aybüke bir kelime fazla.
Kedinin kuyruğuna basıyor. Tamam kedinin kuyruğuna basıyor.
Hayır. Timuçin, Aybüke bir kelime fazla, onu kaldırın. Hayvanlara eziyet etmek, öyle bir deyim yok. Deyimler mecaz anlamlı olur.
Hayvanlar eziyet. Hayvanlar eziyet.
Bir kişi bildi. Fazla telaş kedi öldürür. <laughs> Yok Ali Deniz değil. Evet. Timuçin ve Aybüke bildi. Sonra Cemile Bahar gönderdi. Arkadaşlar kuyruğuna basmak, kuyruğuna basmak.
Öğretmenim biz ilk önce çizmeyle kuyruğuna basmak dedik sonra kuyruk.
Evet. Arkadaşlar kuyruğuna basmak neymiş?
Ya öğretmenim kuyruğuna basmak dedim.
Bilgi yarışmasında elenen yarışmacılarla dalga geçen çocuklar yarışmacıların kuyruğuna basıp iyice sinirlendirmişti. Yani birisini incitmek, incitecek sözler etmek, kızdırmak.
Öğretmenim bunu direkt gerçek mana, kediler için gerçek manasında da söyleyebilirlermiş.
Evet
Evet,
Gelecek sakınca
dersimiz bitti mi?
kediler için gerçek.
olmaz.
Arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz öğretmenim.